Şey bu hayatta dümdüz değil yani.
Bu niye özellikle bu örneği verdim? Çünkü hani arkadaşlarımız zannetmesinler ki her şey para kazanınca sona erecek, bütün olumsuzluklar ve ben inanılmaz dünyanın en mutlu insanı olacağım. Onun için de en önemli hedefim çok para kazanmak olmalı. Ne olursa olsun ilk önce para kazanayım düşüncesini akıllarından uzaklaştırsınlar.
Yok. Hayır.
Yani bunun için yaşanmaz.
Hayır.
Böyle bir hayat değil yani.
Burası. Burayı ne kadar çok doldurabilirsiniz inancınızla, inandıklarınızla, umutlarınızla, pozitifliğinizle, en önemlisi umutlarınızı pes etmeden, sil baştan, bir daha sil baştan değil. Bir daha olmadı mı? Bir daha sil baştan değil. Ama yeter ki mücadelelerini, umutlarını kaybetmesinler.
İşte bunun için Sayın Sevil Gökgöz kitap yazıyor arkadaşlar. Hani yani bakın programlara çıkıyor, bunları konuşuyor. Yani hani ne yapabilirim diye düşünüyor.
Evet.
Elimden ne geliyor? İşte elinden gelenler de bunlar. Hepimizin aslında elinden bir şeyler gelmesi lazım değil mi? Etrafımıza güzel şeyler verebilmek lazım.
Aynen. Çok isterim. Çok fazla olalım. Çünkü uzmanlarımız, eğitmenlerimiz, ben dernekle de çalışıyorum. Derneklerimiz, çok isterim yani yazarlar, yani herkes elini taşın altına koymasın. Herkesin yapabileceği küçücük de olsa bir şey vardır mutlaka.
Ben çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim.
Umudunuz var, gayeniz var bu hayatta.
Var.
Kitaplar yazıyorsunuz, peşini bırakmıyorsunuz bu işin.
Hayır.
Ve ne kadar çok kişiye ulaşabilirsem hayatta o kadar büyük başarı olacak benim için diyorsunuz. Hedef aslında ulaşabildiğiniz yere kadar ulaşmak yani.
Aynen.
Bir sayı yok, bir hedef. Hani böyle
Ee, başarı derken hani finansal anlamda kesinlikle değil. Ulaşabildiğim kadar, sesimi duyurabildiğim yere kadar. Çünkü amacım gençlerin şu kadarcık da olsa umut beslemeleri.
ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim bu arada.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı olsun ödülünüz.
Sağ olun.
Baktıkça böyle güzel duygularınızı hatırlarsınız.
Evet.
İyi ki bunları yapmışım dersiniz diye düşünüyorum.
Daha fazla motivasyon olacak.
Başarılarınızın devamını dilerim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi aslında hayatta hepimizin bir gayesi olmalı. Hani Sevil Hanım yaptığı işin ötesinde yazarlıkta kendini buldu ve işte ben belki de de hayata yaratılış gayem olarak bunu yapmalıydım. Şimdi seçtim ve bunu yapıyorum ve son derece de mutlu görüyorum kendisini bunu yapmış olmaktan dolayı. Yani siz de bu tercihinizi yapabilirsiniz. Hayatta benim rolüm nedir? Niçin ben yaratılmış olabilirim diye. Bütün bu programlarımızın amacı aslında